Hanımlar beyler, Bence Öyle Değil'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde de söylediğim gibi ilk bölüm benim için bir sıfırıncı bölümdü aslında. Çünkü bir denemeydi, bakacaktık, edecektik nedir, ne değildir, nasıl yükleriz, ne yaparız vesaire ama o kadar güzel geri dönüşler aldım ki öncelikle bunun için çok teşekkür ediyorum. O yüzden ilk bölüm artık sıfırıncı bölüm değil, birinci bölüm olarak adlandırmaya karar verdim. Bu da şu anda ikinci bölümümüz olacak. İkinci bölümümün konusu bence artık şekil değiştiren, bir başkalaşım geçirilen bir kavramdan bahsedeceğim. O da ne? Elalem ne der konusu. Çünkü artık elalem ne der kavramının biraz daha değiştiğini düşünüyorum. Çünkü elalem diye bir şey kalmadı hayatımızda. Eskisi gibi, özellikle büyük şehirde yaşayanlar için söylüyorum bunu. Eskisi gibi öyle alt komşumuzu, üst komşumuzu, karşı binadaki teyzeyi, bakkal amcayı vesaireyi tanımıyoruz. Ve onların göre yaşamıyoruz artık. Ve bu bize bir özgüven getiriyor bence bu atasözüne, bu deyime karşı çıktığımız için. Nedir bu? Ya ben el alemi takmıyorum. Ben elalem benim umurumda değil diye dolaşıyoruz ortalıkta ama artık bence bu elalem bizim etrafımızdaki en yakınlarımızdaki insanlar oldu. Nasıl? Aslında bizim temel olarak hayatımıza yön veren, bizim hayatımıza şekil veren temel insanlar aslında hep en yakınlarımız. Biz hep onlara güzel gözükmek için, onlar beğensinler diye, onların hoşuna gitsinler diye bir şey yapmaya zorluyoruz kendimizi. Bazen kendi isteklerimizi geri plana biz kendimiz atıyoruz ama bazen de onlardan duyuyoruz. Yapamazsın, bunu yapma, evet bu senin istediğin olabilir ama bu çok saçma gibi kavramlar duyuyoruz. Bu bazen bizi korumak, kollamak için, bazen bizim iyiliğimizi düşündükleri için, onlara göre, onların hayatına bakış açısına göre böyle olduğu için bunu yapıyorlar ama biz şunu hiçbir zaman unutmamalıyız ki bence hayatta temel olan bizim ne istediğimiz üzerine kurulmalı. Yani sen ne istiyorsun? Sen ne yapmak istiyorsun ve ne yapmalısın? Çünkü sana her zaman birileri, en sevdiklerin, özellikle en sevdiklerin her zaman yapma, yapamazsın, yapsan da işe yaramaz, beceremezsin, o senin için doğru değil. Çünkü herkesin hayatta kendi doğrusu var ve herkes kendi doğrularına göre yaşıyor. Bu yüzden de sana o doğruları empoze etmeye çalışıyorlar. O yüzden her zaman kendi doğrularınla, kendi istediklerinle hareket etmen gerekiyor. Yine kendi hayatımdan birkaç örnekle bunu pekiştireceğim. Ben bu elalem ne deri, bu aslında yakın çevre elalemi nasıl hayatımdan ortadan kaldırdım ve benim hayatımı nasıl kötü etkiledi birkaç örnekle başlayacağım. Çok temel bir örnek aslında. İlki lise giriş sınavları. Hiç unutmadığım bir dönemdir. Sınava giriş yaptım. Böyle sancılı bir ergenlik falan. Ne olduğu ne bittiği belli değil bir ergenlik. Dershaneler, şunlar bunlar ve bir Anadolu Lisesi kazanamadım.
Kafamda da şu var. İşte televizyon seviyorum, sinema seviyorum o yaşlarda, radyo çok seviyorum vesaire. Aydın Doğan'ın bir şeyi vardı, meslek lisesi vardı o zaman, bizim evimize de çok yakın bir konumda. İşte radyo, televizyon meslek lisesi falan gibi bir şeydi. Puanım yetiyor, bayağı birincilikle falan giriyorum yani o meslek lisesine. Buna böyle yalvarıyorum falan. Ben ne olur oraya gideyim, düz liseye gideceğim, oraya gideyim falan. Ama etrafımızdaki insanlardan biz şey almaya başladık. Tavsiye almaya başladık. İşte öğretmen bir yenge var. Öğretmen bir yenge doğal olarak kendi kafasında işte şeye gideceğine, meslek lisesine gideceğine düze gitsin, ileride mesleğini seçer. İşte oradan çıkıyorsun, süper zeka bir kuzen var. O çok büyük zorluklar çekmiş meslek lisesine gitti diye. Onun hayat bakışı da o. Kendisi meslek lisesine gittiği için sıkıntı çekti diye meslek liseleri tü kaka vesaire falan bir şeyler. Lütfen işte Barış'ı yollamayın durumundalar. Ben bir anda o yaşta tabii bu kadar söz de geçiremiyorsun. İstediğin kadar asi bir ergen ol. O kadar böyle lafın sözün geçmiyor ailene. Ve bir anda kendimi düz lisede buldum. Düz lisede çırpınırken buldum. Mahallenin içerisinde böyle değişik bir okulda sınıfı geçmek için, derslerinde başarılı olmak için biraz işte efendi, uslu, işte çok ortalığı karıştırmayan, kavgaya gürültüye bulaşmayan bir adam oldun mu sınıfı geçebildiğin tuhaf bir okulda lisemi okudum. Ve hiçbir işe yaramadı. Keşke okumasaydım yani o lisede. Oradan oraya geçiş yaptım. Sonra buradan akıllanmamışız gibi biz bütün sülale ve ben olarak üniversite sınavı geldi, çattı vesaire. Ben böyle çok ne olacağımı bilmiyorum ama kafamda yine böyle işte radyo, televizyon, sinema vesaire var, dönüyor onlar. Ve bir anda böyle sınava girdim, çıktım, puanlar geldi, tercihler yapılacak. Hemen yine böyle hiç toplanmayan, aslında sosyal hayatımızda, normal hayatımızda bizim ailemize girip de kararlar verebilecek kapasitede olmayan akraba dediğimiz kavramlar bir anda toplandı. Böyle herkes bir şey söylemeye başladı. İşte bir tanesi çıktı dedi ki ben dedi harika bir beyaz yaka yöneticiyim. İşte Barış benim yanıma gelir işletme okusun falan dedi. Hayda, bir anda işletme çıktı. Lan işletme okuyup ne olacağım? İşletme okuyup da bir şey olabilen, çok böyle top okullar haricinde konuşuyorum. Kim var Allah aşkına, biri bana söylesin. İşte ben ona torpil bulurum, ben ona bir şey yaparım falan. Hiç istemediğim bir bölüm. Yani bana uymayan bir bölüm, karakterime uymayan bir bölüm. Nefret ediyorum öyle şeylerden. Parayla zaten ilişkim boktan vesaire derken bir anda kendim böyle pat Aile toplantısında baştan aşağı 22 tercih mi ne yazılıyordu o zaman? Baştan aşağı 22 tane üniversite yazmışım. 22'si de işletme, başka bir seçeneğim yok. Bir anda böyle kendimi işletme fakültesi içinde buldum. Berbat bir üniversite hayatı geçirdim. Yani okula gitmedim. Kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Allah'tan işte kendimi biraz böyle kitaplara verdim, diziye, filme verdim vesaire. Kendimi geliştirmek için farklı şeyler yaptım. Sonra zaten işletmeden apayrı bir şey, reklamcı oldum, çıktım. Şu anda da dalış eğitmeniyim. O da bambaşka bir serüven. Onu da bir ara zaten anlatacağım. Bu süreçte şunu fark ettim. Ben yine çok mutsuzum. Neden? Çünkü bu kararları yine başka insanlar verdi. Yani ben kendi hayatımda hiçbir şekilde karar veremez pozisyona geldim. Ve böyle üniversite 1'de miydim, 2'de miydim, öyle bir şeydim. O zaman şuna karar verdim. Dedim ki arkadaşlar bu saatten sonra hiç kimse benim hayatımın hiçbir alanına, yani en yakınımdan en uzağıma, en yakın arkadaşımdan anneme, babama vesaire kimse hiçbir şekilde karışamaz. Karışamayacak. İstediği kadar kendini yırtsın, paralasın durumuna geldim. Çünkü insan bence kendi pişmanlıklarını bile kendi yaratmalı. Yani başkasının verdiği kararlardan dolayı pişman olmak, kendi pişman olmandan çok daha aşağılık bir şey yani. Kendini aşağılık hissettiğin bir şey. Kararı sen vermemişsin. Başkasının fikriyle mutsuz olmuşsun. Bir de bu mutsuzluğu yaşıyorsun. Lan bundan daha boktan bir şey var mı? Bak şu daha güzel. Kararı sen vermişsin. Verdiğin kararlar sonunda başına bir şey gelmiş. Bitti. Tamam. Yani her koyun kendi bacağından asılır misali. Orada noktayı koyuyorsun aslında temel olarak. Diyorsun ki kardeşim bu kararların hepsini ben verdim. Ve bundan sonra da bu iş bitmiştir. Başıma ne geldiyse benim yüzümden. Hemen bunu da örneklendireyim. Bu işte üniversitedeki bu kararımdan sonra ilk böyle büyük bir durum başıma şurada geldi. Üniversiteden mezun oldum. Üniversitede de böyle motosikletle ilgilenmeye başladım. Altın Elbiseli Adam Barkın Bayoğlu'nun videolarını izliyorum. Motosiklete karşı böyle bir şeyim oldu, heyecanım oldu ve kendi paramı kazanmaya başladım üniversiteden sonra. Aile yanında yaşıyorum. Doğru düzgün bir harcamam yok. O zaman kazandığım o küçük paralar bile bana çok büyük geliyor ve bir şeyler almak istiyorum. Ve dedim ki evet sevgili ailem, ben motosiklet alıyorum. Bu tabii bir infiale yol açtı. Nasıl bir infiale yol açtı? İşte motosiklet alınır mı? İstanbul'da sen motosiklet kullanamazsın. Motosiklet o kadar kolay mı zannediyorsun? Sen bunu yapamazsın. İşte şeytan işi şöyledir, böyledir. Bir ara böyle klasik baba cümleleri falan geldi. Senin motosiklet alman için benim ölümü çiğnemen lazım falan gibi böyle atmalar tutmalar falan başladı. Ama tabii ki ben o zaman verdiğim kararın hala arkasındaydım. Benim hayatıma kimse karışamaz. Benim isteklerimi en çok ben uygularım. Beni bunlardan kimse vazgeçiremez ve ben bunu yapacağım.
Ve motosikleti aldım. Aldığım ilk gün düştüm. Yani daha motosikleti aldım, işte ekipmanlarımı aldım, gittim bir motosiklet sürüş eğitimi aldım, güvenli sürüş eğitimi aldım vesaire. Motosikletimi eve getirirken tam mahalleye girdim, böyle İstanbul'un bir ucundan bir ucuna motosikleti getirdim. Mahallede artık o rahatlıkla mıdır nedir vesaire, pat kendimi yerde buldum. Böyle bir moral bozukluğu var ama o moral bozukluğu bile o kadar tatlı bir moral bozukluğu ki. Çünkü ben yaptım bunu. Yani ben istedim, o motoru ben aldım ve düştüm. Bitti. Benim kararım sonucunda benim başıma bir şey geldi. Daha büyüğü de gelebilirdi başıma. Hatta yine Barkın Bayoğlu'ndan örnek vereceğim. Barkın Bayoğlu'nu da bilmeyenler için çok kısa hızlıca geçeyim. Barkın Bayoğlu motosiklet konusunda video içeriği üreten, Türkiye'ye motosikleti sevdiren, birçok insana doğru motosiklet kullanmayı, doğru bir şekilde motosikletle hayatta kalmayı öğreten bir büyüğümüzdü. Ve onu da elin bir trafik kazasında kaybettik. Hatta şöyle bir trafik kazasında kaybettik. Çünkü bunu böyle anlatınca bazı andavallar şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki işte sizin de izlediğiniz adam kendi zaten motor kazasında öldü falan gibi böyle tuhaf çıkarımlar yapılıyor. Ama Barkın Bayoğlu Boğaz Köprüsü üzerinden geçerken bir çift sağ olsunlar nasıl bir aşkları varsa arabada kavga ederken Boğaz Köprüsü'nü geçer geçmez, daha o yolda İstanbul'da olanlar ve İstanbul'u bilenler bilirler. Orada yaya çıkma ihtimali yok karşınıza. Ama sağ olsun bunlar büyük aşklarından sağa çekiyorlar arabayı. Kavga edilirken bir yandan bir arabadan iniyor ve karşıdan karşıya geçmeye başlıyor. Sen de gecenin bir vakti, yanlış hatırlamıyorsam 2 suları falan, motosikletle bomboş yolda, bomboş otoyolda doğal olarak bastırmış gidiyorsun. O an yayanın çıkabileceğini düşündüğün bir yer bile değil orası. Ve Barkın Bayoğlu bu trafik kazasında yayaya çarpıyor motosikletle ve hayatını kaybediyor. Çok üzücü bir kayıptı hepimiz için. Ama yine Barkın Bayoğlu'nun şöyle çok güzel bir sözü vardı bir röportajında. Şunu söylüyordu. Ben motosiklete aşık bir adamım. Motosikletle yaşamayı çok seviyorum. Motosiklet kullanmayı çok seviyorum. Ve bir gün belki motosiklet üzerinde öleceğim. Ama ben sevdiğim işi yaparken ölmüş olacağım. Ve bundan daha kıymetli bir ölüm şekli yok. Evet, tam olarak benim de şu an bahsetmek istediğim şey bu. Kendi kararlarınız, kendi hayatınız ve bu hayatta verdiğiniz kararlar size ölümü bile getirebilir bazen. Ama en azından kendi kararınızla ölmüş olursunuz. Bunun tam tersini düşünün. Yani evet, araba çok daha şey bir araç. Ne derler?
Daha güvenli, işte yaşlıların tabiriyle dört teker üstündesin en azından vesaire gibi bir sürü şey söyleniyor ya. Peki trafik kazasında araba içerisinde ölmeyen, yani hiç kimse ölmüyor mu? Trafik kazasında biz bu kadar can kaybetmiyor muyuz? Şunu düşün, hep şeyi düşünüyorsun ya, hani biraz diğer taraf için de konuşmuş olayım. İşte o tavsiyeyi veriyorsun, diyorsun ki hayır motosiklet alma. Evet biliyorum motosiklet istiyorsun ama git kendine bir araba al falan diyorsun. Arabayı aldırdın. Peki o arabayla kaza yaptı ve öldü. Ve hatta biraz daha işi dramatikleştireyim. Araba içerisinde sıkışarak öldü. Motosiklet kazalarında sıkışma diye bir şey olmaz. Çok iyi bir ekipmanla motosiklete binersen, tulumun, botun, kaskın vesaire çok ters bir şekilde bir yerlere çarpmadığın zaman ne kadar hızlı gidiyorsan git sürüklenirsin ve kurtulursun. Böyle çok fazla motosiklet kazası vardır ama araç içerisinde yaptığın kazalarda eğer yüksek süratliysen sıkışmadan dolayı ölürsün. Sen şimdi tavsiye verdin adama, dedin ki hayır kardeşim sen gel araba al bir tane ya, dört teker güvenlidir falan. Bu sesi anladınız. Yaptı kazayı ve öldü. Bunun sorumluluğunu sen alabilir misin? Adama sen tavsiye ettin arabaya binmesini. Ne olacak şimdi? Bunun vebalini nasıl alacaksın? Gibi bu konuyu böyle uzatıp dallandırabiliriz. Ama asıl konumuza gelecek olursak senin kendi kararlarını uyguluyor olman. Her zaman, her koşulda. Bizim şu an yaşadığımız hayata, işte karavana yerleşmemize de bir sürü insan karşı çıktı. Dediler ki karavanda yaşanır mı? Manyak mısınız siz? Yazın iyi de kışın ne yapacaksınız? İşte sefillik, felaket, olmaz, etmez falan. 2 sene olacak işte. 2 senedir karavanda mis gibi de yaşıyoruz. Hayat değişiyor. Yani fikirleriniz de değişebilir. Belki biz şunu da diyebilirdik. Yani 2 ay sonra ya of bu karavan hayatı da bok gibiymiş ya rezil olduk vesaire. Olabilir abi ama benim pişmanlığım ya. Öbür pişmanlık daha kötü değil mi? Yani ne yapardım? Bu sonsuz evren içerisinde ne olurdu? Ben eğer işte karavana çıksaydım kim bilir nasıl mutlu olurdum. İçerik izleyeceksin bir sürü, seviyorum çünkü karavanı. İşte o orada geziyor karavanıyla, bu buraya gitmiş karavanıyla vesaire vesaire bir sürü şey görecektim ve çok mutsuz olacaktım. Yani o işe giderken çok mutsuz olacaktım. Hayatımı değiştirmediğim için çok mutsuz olacaktım. Belki evet karavanda da çok mutsuz olma ihtimalim vardı. Bu da bir ihtimaldi ama bu benim ihtimalimdi. Benim yarattığım bir ihtimaldi. Bu yarattığım ihtimal doğrultusunda da ben her zaman her şeyi göğüsleyebilmeye hazırdım. Çünkü neden? Ben. Temel benim yani. Ben kendi kararlarımı, kendi pişmanlıklarımı bile kendim yaratmam gereken bir adamım. Ve bu her zaman böyle oldu. Bununla ilgili de bir sürü şey oldu, başıma geldi. İşte onu dinlemedim, bunu dinlemedim, bir şeyler yaptım. Pişman oldum. Ama pişman olmaktan pişman olmadım.
Çünkü yine aynı noktaya geleceğim. O pişmanlığın da sebebi bendim. Ve o yüzden de benim için gurur verici bir pişmanlıktı. Yani hani şey var ya, bir daha dene, yine yenil. Bir daha dene, yine yenil. Problem değil, yenilen benim. Daha iyi yeniliyorum. Ama ben yeniliyorum. O yüzden bunda hiçbir problem yok benim için. Yani ben bunu biraz şeye benzetiyorum. Hani hayatı bir rulet oyununa benzetirsek, rulette ben istediğim numaralara koymalıyım bütün bahisleri. Onun seçtiği numaraya, bunun seçtiği numaraya, şunun seçtiği numaraya değil. Çünkü zaten hayatın içerisinde mutlu olduğumuz an sayısı öyle çok fazla değil. Bir koşturmanın içerisinde gidip geliyoruz ve böyle kendimize küçük mutluluklar yaratıyoruz. Tıpkı o ruletteki gibi. Biz o rulet döndüğünde istediğimiz bet gelirse mutlu oluyoruz. Bir şeyler deniyoruz çünkü. Ama en azından o betleri biz yerleştirelim. Yani ben 4'e 6'ya 8'e koymak istiyorsam 4'e 6'ya 8'e koyayım. 9 gelirse de ben ah be diyeyim kendi içimde. Ama öbürü daha kötü. İşte annem dedi 3'e koydum. En yakın arkadaşım dedi 0'a bastım. Kuzenim dedi 1'e koydum. Amcam dedi 7'ye koydum. Okey. Ne geldi? 6. Ah be, keşke 6'yı koysaydım. Bak içimden de 6 geçmişti dediğin zaman bombok bir hayatın olur. İstediğin kadar uğraş, istediğin kadar debelen. Kendi pişmanlıklarını, kendi hatalarını bile kendin yaratmak zorundasın. Gerisi gerçekten fasafiso. Önemli olan senin yaptığın kararlar ve kararların sonucunda senin karşına çıkan şeyler. O yüzden kendi hayatını yaşa, kendin gibi davran, en yakınlarına, en en yakınlarına bile senin hayatınla ilgili karar vermesine asla ve asla izin verme. İkinci bölümün sonuna geldik. Bence öyle değil. Üçüncü bölümüyle önümüzdeki hafta sizlerle olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.